Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizlerle altı numaralı testimizin sorularını çözmeye çalışalım. Birinci sorumuz sekant otuz çarpı kosekant üç yüz. Şimdi sekant otuz. Sekant otuz yerine biz şunu yazabilir miyiz? Sekant neydi? Bu kosinüsün tersiydi. Çarpmaya göre tersi. O zaman kos bir bölü kosinüs otuz yazarım sekant otuz yerine. Bu da bir bölü sinüs altmış diyebiliriz hatırlatma amacıyla. Sinüs altmış da kök üç bölü iki idi. O zaman nedir burası? iki bölü kök üç çıktı. Bu dursun burada. Şimdi kosekant üç yüz. Şuradaki C'den hatırlayacaktık bu da. bir bölü sinüsün tersiydi. Sinüs üç yüz. Şimdi sinüs üç yüzü de ben şöyle düşüneyim sizin için. bir bölü sinüs iki yüz yetmiş artı otuz diyeyim ben. Sinüs iki yüz yetmiş artı otuz. Şimdi burada kime göre yazdım? iki yüz yetmişe göre. Bu durumda iki yüz yetmişe göre yazınca hangi bölgedeyiz? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede sinüs eksi iki yüz yetmişe göre yazdım. Kosinüs oldu. Kosinüs otuz. Yine ne oldu o zaman ifade? Eksi bir bölü sinüs altmış, yani kök üç bölü iki oldu o da. Peki şimdi soruya gelelim. Sekantımıza ne demiştik? iki bölü kök üç demiştik. Peki kosekant otuza ne dedik? Eksi geldi başa. bir bölü kök üç bölü iki. O da ne oldu? Eksi şu iki bölü kök üçüm duruyor. Buradaki bir bölü kök üç bölü iki, iki bölü kök üç olarak geldi. iki ile ikiyi çarptım. dört eksi duruyor. Eksi dört bölü kök üç ile kök üç çarptım. üç. Cevabımız Adana oldu. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Şimdi ikinci soruda sinüs altmış. Sinüs altmış kök üç bölü iki idi. Bunu bilmemiz lazım. Çarpı kosinüs üç yüz otuz. Şimdi üç yüz otuz yerine ben ne yazabilirim? iki yüz yetmiş artı altmış yazabilirim. Şimdi iki yüz yetmiş yazdığıma göre bunun başına kosinüs yazarsam, bunun başına da kosinüs yazdığım zaman ne oldu? Hangi bölgedeyim? Dördüncü bölgede. Dördüncü bölgede kosinüs artıdır. iki yüz yetmişe göre yazınca sinüs altmış oldu.
Sinüs altmışta kök üç bölü iki idi. O zaman çarpı kök üç bölü iki mi yazdım. Şimdi sıra kotanjant iki yüz yirmi beşte. Kotanjant iki yüz yirmi beş. Nasıl yazayım ben onu? Kotanjant yüz seksen artı kırk beş diye yazayım. Şimdi yüz seksene göre yazdığıma göre isim değişmeyecek. Fonksiyonun ismi değişmeyecek. Kotanjant. Hangi bölgedeyim? Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede kotanjant artı. Kotanjant kırk beş. Tanjant kırk beş, kotanjant kırk beş birbirine eşitti. O da bir çıktı. O zaman çarpı bir. E burası ne yaptı? üç bölü dört etti. Cevabımız Ceyhan oldu. Üçüncü soruya geldik. Şimdi bu ifade bu şekilde devam etmiş. Ne var? Sinüs otuz var. Sinüs altmış var. Sinüs doksan var. Sinüs üç yüz altmış var. Sinüs üç yüz altmış sinüs sıfıra eşittir. Sinüs sıfır da sıfırdır. O zaman diğerlerine girmeye gerek kalmadan bu sorunun cevabı direkt Denizli olarak dedik. Şimdi sekant yüz yirmi ve artı kosekant yüz elli. Şimdi sekant yüz yirmi. Ben bunun yerine ne yazabilirim? bir bölü kosinüs yüz yirmi. S harfinden hatırlayalım. Şöyle. Şuradaki sekantın S'si. O zaman bunun harf olarak S ile başlayan değil de C ile başlayan, yani bir bölü kosinüs yüz yirmi. Peki ben bunu bir bölü kosinüs yüz yirmi doksan artı otuz. O zaman eksi sinüs otuz yazdım. Sinüs otuz neydi? bir bölü iki. O zaman burası eksi iki çıktı. Peki kosekant yüz elli. Bu da nedir? bir bölü sinüs yüz elli. Sinüs yüz elli yerine bir bölü sinüs yüz seksen eksi otuz. Bak yüz elli yerine. E ben bunu yüz seksene göre yazınca ikinci bölgede sinüs, çünkü yüz elli ikinci bölgede artıydı. O zaman ben bunun yerine bir bölü sinüs otuz yazdım. Sinüs otuz neydi? bir bölü iki. bir bölü bir bölü iki. O da iki çıktı. Şimdi tanjant yüz otuz beş. Ben bunun doksan artı kırk beş veya yüz seksen eksi kırk beş yazdığım zaman her şekilde bir etti ama ikinci bölgede eksi birdir. Şimdi burası eksi iki çıkmıştı. Şurası iki çıktı. E sonuç sıfır bölü eksi bir, yani sıfır çıktı. Şimdi beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuz ne diyor? Beşinci sorumuz diyor ki Şuradan kalemimizi aldık. Pi bölü iki artı x. Yani doksandan x geçmiş. Ama sinüs eksenine göre, yani dikey eksene göre, şuna göre tarif ediyor. Bakın şurası sinüs ekseniydi. Sinüs ekseni, burası da kosinüs ekseniydi. Sinüse göre tarif ettiği zaman fonksiyonumuzun ismi değişiyor. Hangi bölge geçmiş? İkinci bölge geçmiş. İkinci bölgede kosinüs eksiydi. O zaman bir kere kafadan eksi geldi. Peki fonksiyonum değişti. Sinüs oldu. Sinüs x oldu. Şu artıyı yazalım. Bu artıyı yazdık. Pi bölü iki ne yapmış? Şu sınırdan bu tarafa düşmüş. Bu sefer bu kosinüs sinüse dönecek. O zaman sinüs x oldu. E burası sıfır etti. Cevabımız sıfır. Diyor ki bu hangi bölgededir? Peki nereye göre gitmiş? Bir bakalım. Dikkat ederseniz eksi. Yani saat yönünde dolaşmış. Hatırlayalım, saat yönünde dolaşırsak eksi, saat yönünde tersine dolaşırsak artı gidiyorduk. Peki ben bunun önce bir esas ölçüsünü bulayım. on dokuzu paydanın iki katı olan sekize böleyim. Şimdi iki kere sekiz on altı. İki şekilde yapabiliyorduk bunu. Ee, bir normal bölme yapar gibi yaparız. Yani iki kere sekiz on altı. Kalan kaç olur on altı gittiğimiz zaman? üç olur. Pekala ne yazacağım ben? Eksi üç kalan pi bölü paydam kaçtı? dört. Halen eksi değil. Ben bunu bir sefere mahsus iki pi'den çıkarıyorum. iki kere dört sekiz. üç pi çıkarsam beş pi bölü dört oldu. Şimdi pi bölü dört. Bakın bir tane pi bölü dört burası. iki tane pi bölü dört. Şurası dört tane pi bölü dört öder. yüz seksene gelir. beş pi bölü dört burasıdır. Yani hangi bölgede? Üçüncü bölgede olur. Bu bir. Peki başka yapabilir miyim? Yaparım. Pi yerine yüz seksen yazarım. dörde bölerim. Buradan olur. Başka yapabilir miyim? Şu bölme işlemini şöyle de yapabilirim. on dokuzu yine sekize böleceksiniz. Ama iki kere değil üç kere yazacaksınız. üç kere sekiz yirmi dört. on dokuzdan yirmi dört çıkar. E, bu eksi olduğu için biz çıkarma işlemi yapıyorduk. Burası artı oldu. Bu sefer ne oldu? beş kaldı. O zaman beş pi bölü dört. beş pi bölü dört. Şunu eksiyle çarpıyorsunuz. Şurası eksi oluyor. Bir daha çıkarma yaptığı zaman burası artı oluyor. Yani ikinci bir iki pi'den çıkarma işlemi yapmamış oluyorsunuz burada.
Şimdi buna bakalım. Burada ne var? on beş pi bölü iki. Şimdi on beşi kaça böleceğim? dörde böleceğim. Nereden geldi dört? Şu ikiden. Paydanın iki katı. ikiye böldüğüm zaman üç kere dört on iki. Kalan üç. O zaman bunu silip bunun yerine sinüs h üç pi bölü iki artı alfa. Peki üç pi bölü iki hangi sınırımızdı bizim? Hatırlayalım. üç pi bölü iki. Üçüncü bölgeyle dördüncü bölgenin sınırı. Pekala burada fonksiyon neydi? O ismi değişecek. Fonksiyon ne olacak? Sinüsle kosinüse dönüşecek. İşareti eksi. Eksi kosinüs alfa. Niye eksi? Çünkü dördüncü bölgede sinüs negatiftir. Eksi kosinüs alfa. Cevabımız ne dedik? Adana dedik. Geldik buraya. Şimdi iki pi. iki pi'yi direkt silebiliriz. Bunun kosinüsü, sinüsü, tanjantı, kotanjantı fark etmiyor. Tam açı çünkü orası. Ne oldu? Burası kosinüs alfa oldu. Sinüs pi eksi alfa. İkinci bölgeye düşmüş. Pi'ye göre tarif etmiş. O zaman burası sinüs alfadır. Kosinüs bölü sinüs kotanjant alfa olarak Edirne'yi işaretledik. Evet. Testimizin ilk sekiz sorusu bitti. dokuzuncu soruya geldik. Şimdi dokuzuncu soruda ne soruyor bize? Tanjant yirmi A'ymış. Şimdi yüz sekseni yüz altmışı yüz seksene tamamlayan kimdir? yirmidir. O zaman yüz altmış yerine ben tanjant yirmi yazabilirim ama hangi bölgede yazmış olurum? İkinci bölgede. O zaman eksi geldi. Şimdi kotanjant yüz on. Bakın yüz on yerine ben ne yazacağım? doksan artı yirmi. Peki bunun başına kotanjant getirirsem kotanjant yüz on yazdığım zaman kotanjant doksan artı yirmi yazdığımda doksana göre yazdım. O zaman bunun ismi değişti. Ne oldu? Tanjant oldu. Tanjant yirmi. Ama hangi bölgedeyiz? İkinci bölgede. İkinci bölgede tanjant nedir? Eksidir. O zaman bu da ne oldu? Eksi tanjant yirmi oldu. Paydaya bakalım. Paydada ne var? Kotanjant iki yüz. Kotanjant iki yüz yerine ben kotanjant yüz seksen artı yirmi yazsam o da ne olur? Üçüncü bölgede kotanjant artıdır. O zaman kotanjant yirmi oldu. Kotanjant yirmi. Şimdi burası da kotanjant yirmi. E peki tanjant yirmi A ise kotanjant yirmi nedir? Hemen buradan şunu hatırlayabiliriz. Tanjant yirmi çarpı kotanjant yirmi. Burada yirmi olması önemli değil. Tanjant teta çarpı kotanjant teta her zaman birdir. O zaman burası A çarpı kotanjant yirmi yazarsam o zaman kotanjant yirmi eşittir. Bakın şurası birdi. bir bölü A oldu. Şimdi hepsini yerleştirelim. Ne oldu? Şurası eksi iki tane tanjant yirmi. Yani eksi iki tane A bölü bir bölü A. Birinciyi aynen yazar. Eksi iki A yazar. İkinciyi e, ters çevirip çarparsak eksi iki A kare olarak Edirne olarak sorumuzun cevabı çıkar.
Şimdi onuncu soruya geldik. onuncu soruda yedi pi bölü iki. Paydanın iki katı kaçtır? dört. yedi pi bölü dört. Yani şu yediyi dörde bölersek, yediyi dörde bölersek bir kere var, bir kere dört, dört, kalan üç. O zaman şu yedi pi bölü dört yerine ben üç pi bölü iki yazabilirim. Peki on üçü dörde bölelim. Kaç kere var? üç kere dört on iki. Kalan bir. O zaman şunun yerine de pi bölü iki yazabilirim. Şöyle bir tane pi bölü iki. Şunu da beşi dörde bölersek bir tane kalır. Bir tane pi bölü iki olur. on biri dörde bölersek, bakın on biri dörde bölelim. üç kere dört on iki eder. O zaman iki kere dört sekiz, kalan üç oldu. Bunun yerine de üç pi bölü iki yazdık. Şimdi sorumuz şu oldu. Kosinüs üç pi bölü iki artı x. İlki bu. üç pi bölü iki. Üçüncü bölge ile dördüncü bölgenin sınırı. Geçmiş bunu. X kadar geçmiş. O zaman fonksiyonumuz ismi sinüs oldu. Sinüs ama işareti eksi, artı. Niye artı? Çünkü dördüncü bölgede kosinüs artıydı. Sinüs x oldu. Şu artıyı yazdım. Pi bölü iki eksi x. Pi bölü iki eksi x. Burası bir bakalım pi bölü iki miydi? Onu bir silelim. Oraya düzgün yazmamışız çünkü. Hop. on üç pi. Evet, pi bölü iki eksi x'ti. Burası bir tane pi bölü iki eksi x. Birinci bölge ile ikinci bölgenin sınırı birinci bölgeye düşmüş. E bu ne oldu? Kosinüs x oldu. Pi bölü iki artı x. Kosinüs ikinci bölgede eksidir. Eksi sinüs x oldu. üç pi bölü iki eksi x. Üçüncü bölgeye düşmüş. Çünkü çıkarma var. Kosinüse dönüştü. Kosinüs bu bölgede eksidir. Kosinüs x. E, sonucumuz sıfır oldu. Devam edelim. on birinci soruya geldik. on birinci soru ne diyor? Demiştik ki iki pi'yi silelim. Hiç yazmamıza gerek bile yok. Sildik bunu. Şimdi ne çıktı? Kosinüs eksi x. Kosinüs çift fonksiyondu. İçindeki eksilikten etkilenmiyordu. Yani kosinüs eksi x yerine siz ne yazabilirsiniz? Kosinüs x yazabilirsiniz. Ama tanjant içindeki eksilikten etkileniyor. Yani bu eksiliği ne yapıyor? Dışarıya çıkarıyor. O zaman bunun yerine bir eksi tanjant x yazdık. Şimdi kosinüs pi bölü iki artı x. Kime göre yazmış? Sin, sinüse göre, yani ikinci bölgeden üçüncü bölgenin sınırına göre yazmış. Pi bölü ikiye göre yazmış. O zaman fonksiyonumuzun ismi değişiyordu. Kosinüs ne oluyordu? Sinüs oluyordu ama işareti eksi, eksi sinüs x oldu. Şimdi pi bölü iki artı x. Kotanjant neye dönüştü? Tanjantı işareti eksi. O zaman eksi bir eksi tanjant x oldu. Paydamız aynı. Ne var burada? Kosinüs x oldu. bir eksi tanjant x.
Şuradaki eksilikten dolayı eksi sinüs x oldu. bir a eksi tanjant x oldu. Pekala bir bakalım ifade neye dönüştü? İfade şuna mı dönüştü? Kosinüs x eksi sinüs x bölü bir eksi tanjant x. Pekala şıklarımızda bu yok. Peki ne yapacağım? bir eksi tanjant x'e bir bakayım. bir eksi tanjant x. Bu bir eksi sinüs x bölü kosinüs x'tir. Bunu bununla çarparsam ne oldu? Şöyle bir şey mi çıktı? Kosinüs x eksi sinüs x bölü kosinüs x oldu. O zaman soruyu bir daha yazalım. Kosinüs x eksi sinüs x bölü, bunu yazdık. Kosinüs x eksi sinüs x bölü kosinüs x. Bakın birinciyi aynen yazar, ikinciyi ters çevirirsem, bir daha yazalım o zaman. Kosinüs x eksi sinüs x birinci, ikinciyi ters çevirdim. Kosinüs x bölü kosinüs x eksi sinüs x. Bakın bunlar birbirini götürdü. Elimizde kosinüs x kaldı. Cevabımız Denizli. Evet. on altı x üç pi'ymiş. on altı x üç pi. Peki üç pi sayısına bir bakın. Bu iki pi artı pi değil midir? O zaman iki pi'yi silersem on altı x pi'dir. Biz on altı x'e pi diyebiliriz. Peki üç x. üç x. Şöyle yapalım. sekiz x'e de pi bölü iki diyelim mi? Yani doksan. Şimdi bunu sekize kim tamamlar? üç x'i sekize, sekiz x'e kim tamamlar? beş x tamamlar. O zaman doksana tamamlıyorsa ben kosinüs üç x yerine sinüs beş x yazabilirim. Kosinüs x yerine de sinüs yedi x yazabilirim. Çünkü sekize tamamlayan yedi x. Böyle sinüs yedi x artı sinüs beş x. Payla payda aynı. O zaman cevabımız kaç çıktı? bir çıktı. Evet. on üçüncü soru. Ne var on üçüncü soruda? bir artı tanjant kare x. Bakın bir artı sinüs kare x bölü kosinüs kare x. Pekala bunu bununla çarparsanız ne olur? Kosinüs kare x artı sinüs kare x bölü kosinüs kare x. E yukarısı bir, bir bölü kosinüs kare x oldu. Ben bunun yerine bir bölü kosinüs x'in karesi yazarsam e bu da nedir çocuklar? Sekant kare x'tir. Yani Denizli. on dördüncü soruya geldik. bir eksi sinüs kare x. bir eksi sinüs kare x kosinüs kare x'ti. Bölü kosinüs kare x o da eşittir bir, yani Edirne.
bir eksi tanjant kare x. Az evvelki ifadede bunu görmüştük ama yine de yapalım. bir eksi sinüs kare x bölü kosinüs kare x yazayım. Bunu bununla çarparsam kosinüs kare x eksi sinüs kare x bölü kosinüs kare x. Şimdi bunu aynen yazayım. Birinci aynen yazılır. Hatta çarpanlarına ayırarak yazayım. Kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs kare x yazdım. Şimdi paydaya bakın. Bölme işlemi nasıl yapılır çocuklar? Birinci aynen yazılır, ikinci ters çevirip çarpılır. O zaman kosinüs kare x bölü sin x artı cos x. Bakın bununla bu gitti. Şu kare ile bu gitti. Peki şunu çarparsak ne oldu? Şöyle bir şey mi oldu? Kosinüs kosinüs kare x. Hmm. Şunun hepsi gitti. Tamam. O zaman elimizde ne kaldı? Kosinüs x eksi sinüs x. Kosinüs x eksi sinüs x olarak cevabımız Ceyhan dedik. Sorularımız burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere.